Günaydın arkadaşlar. Hepinize merhaba. Saat şu anda 6.30 olduğu için sabah yani böyleyim, kusura bakmayın. Daha yeni uyandım çünkü. Ve ışık bile açık yani havanın ne kadar karanlık olduğunu siz düşünün. Görünmüyordum ben video çekerken, o yüzden ışığı açtım. Tipim bu şekilde yani şu anda. Bakmayın ona. Evet, o halde okula hazırlanma vlog başlasın. Bu arada sadece vlog tarzı videolar çekmeyeceğim. Yani böyle sadece vloglar olmayacak. Şu an çekecek yine farklı bir içerik buldum. Onu çekeceğim. Bir dahaki videoda. Öyle de ilerleyeceğiz yani. Sadece vloglar olmayacak. Evet. Ben ilk önce kahvaltı yapayım diye düşündüm. Bu arada sesim normalde böyle değil. Sabah uyanınca böyle. Kahvaltı yapayım diye düşündüm. Ama ondan önce de bir yatağımı toplayayım. Sonra kahvaltı. Evet, yatağımı topladım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Zaten kahvaltıda tek yediğim şey yumurta. Çünkü diğerlerini sevmiyorum. Hava biraz daha aydınlanmış orada, ışıksız böyle yani. Kahvaltımı da yaptım. Bu arada bugün okulun ikinci günü. Birinci günü yani dün de aslında video çektim ama daha göndermedim. Çünkü sabahtan video çekememiştim böyle. Yavaş yavaş hem de hazırlanayım hem de video çekebileyim diye 6.30'da uyandım. Ama dün acele etmem gerekiyordu çünkü alarmı kapatıp geri uyumuştum. O yüzden video çekemedim. Ama dünden kalan bazı videoları araya şey yaparım. Koyarım yani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Okulun ilk günü bugün. Çok heyecanlıyım o yüzden. Şu anda bekliyorum. Gideceğim birazdan. Okulu ilk sabahtan çekemedim çünkü aşırı derecede acelem var. Çok hızlı bir şekilde gittim. Bu yüzden çekemedim. Kusura bakmayın. Ceket de aldım ama hava sonradan büyük ihtimalle ısınacak ve saçlarım normal açık böyle. Çantam da şurada şöyle. Gideceğim ya. Görüşürüz. Aşırı heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bayağı heyecanlıyım. Çantamı zaten okul alışverişi vlogda göstermiştim. O yüzden çantamı göstermeye gerek yok. Ayrı bir şekilde çantamın içindekiler. Yani kitapları da göstereceğim sanırım. Yani kitapların neyini göstereyim. Şöyle defterlerim, kitaplarım var burada. Ama ön kısmından birkaç şey gösterebilirim. Bunlar var ön kısmında. Bu tokam var. Neden oraya koydum bilmiyorum ama çantamı size göstermiş oldum içinde neler olduğunu. Yeniden bir kontrol edeyim ben çantamın. Doğru derslerime bakmışım. Doğru şeylerimi almışım diye. Ay, şunun tipime bakın.
Neyse bakayım ben. Dişlerimi de fırçaladım. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Saat şu anda 7:05 geçiyor. Benim 8'de aşağıda olmam gerekiyor. Okul 8.30'da başlıyor. Ve daha çok var. Yani ben giyinsem vesaire daha çok var. O yüzden birazcık daha bekleyeceğim. Bu şekilde pantolon üstünde de böyle bir tişört. Evet, saçım böyle kalmayacak bu arada çünkü şu an güzel değil. Tint süreceğiz. Dudağıma birazcık süreceğim. Evet, çok da bir şey yok zaten hani. Kamerada çok daha farklı görünüyor bu arada. Aynada daha güzel görünüyor. Daha pembe en azından. Burada böyle garip bir renk var ama burada böyle pembe. Neyse. Evet, şimdi saçımı yapıyorum bu tokayla. Saçım açık gitmeyeceğim çünkü dün de açık gittim. Pardon, açık gideceğim ama hani bunu toplayarak şöyle arkadan. Çünkü açık açık nereye kadar hani böyle. Saçlarımı böyle arkadan alıyorum. Hiç güzel olmadı. Saat 7.45, benim 7.55 gibi evden çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Evden çıkıp 8'de aşağıda olmaya göre. Tamam, saçım açık gideceğim ya. Asla toplamayı beğenmedim çünkü. Ya saçım açık gideceğim ya da tam böyle olmadı. Ben saçım açık giderim arkadaşlar. Bugün şimdilik böyle kalsın da saçım açık gideceğim. Ders anında toplarım. Evet, ben şimdilik hazır mıyım şu anda? Hazırım. Evden çıkacağım birazdan. Evden çıkarken de çekerim. Balıkesir bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara. Hemen parfüm sıkıp çıkmam gerekiyor. Parfümü sıktım. Ay, mis gibi koktu. Şimdi çıkma zamanı. Saçlarımı ne yapacağım ben? Bu diğer, şu tokayla <clears throat> ağzıma girdi galiba parfüm. Neyse. Şununla şöyle toplayacağım ve 5 dakikaya çıkmam lazım.
Böyle gideceğim. Böyle gideceğim. Git. Neyse saçlarım şimdi böyle olsun. Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle bir avantaj var ki okulda boy aynası var. Ve saçım benim gittikçe kötü işte, neyse önemli değil. Önemli olan dersler değil mi? Okuldan döndüm. Ay otobüsle alakalı. Asansöre bineceğim şimdi. Arkadaşlar biz şu anda dışarıdayız. Yani biz dediğim Zeynep ve ben. Bir tane daha arkadaşımız gelecek ama daha gelmedi. Ve yarın arkadaşımızın doğum günü. Onun için hediye bakıyoruz.